Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bir Roblox su parkı oyunundayız. Şimdi işte bakalım su parklarına gideceğiz. Böyle bir oyun. Bunları bak, evet, hemen arkada su parkı var. Buradan kıyafet giyiyormuşuz. Bakın. Prenses. Kıza bak. <laughs> Oyuncaklardan bunu alalım. Gerçekten güzel bir oyuna bak. Ha, Robux'um ya. Bize 4 Robux bile yok. Şöyle mor olsun. Aa. Ay ay. Bu üstümden kurtulamayacak mıyım? Hayır. Ay, bu üstümdekinden kurtulmak istiyorum ben. Ay. <laughs> Ya üst var. Bu üstü nasıl yapacağım? Ha. Evet, tamam. Şimdi bu ne? Bunu giyelim. <laughs> Bu daha iyi. Bu ne? Ne yapıyorsun? <laughs> Bunlar da geliyor mu? Hayır. Ha, geliyor. Ama ben bence giymeyeyim. Çünkü daha şimdi şey yapacağım. Şimdi diyelim floor 2. Yok artık ha. Oda alalım. Nereden oda alacağız? Gerçekçi gibi. Oo. Şimdi hemen yapalım. Ay, buraya oturam. Oturamıyorum da. Evet, şimdi biliyorsunuz ki duşa girmeden havuza girmeyin <laughs> derler. Burada duş yok. Duş yok burada. Biz de o yüzden duşa girmeden hiç etrafa bakmadık da neyse. Çok güzel gerçekten. Şu an herkes bunda yüzmek ister. Ama yüzemiyoruz. Maalesef. Ah, keyfe bak kızım. Sen niye mayosu geldin? Aa, uçtu. Şimdi buralardan da atlayalım. Havuza zıplayarak gidiyoruz. Bu gerçekten çok normal. Oh! Buraya Buradan da yapalım. Aa, boğulur insan. Şimdi şu merdivenden çıkalım. Güneş bakın doğuyor. Böyle gerçek kıyafette olan yoktur herhalde. <laughs> Bunlar hayt değil. Aa! Aa! Oo! Ne oldu şimdi? Ersin ne oldu şimdi? Hemen kaydıraktan kaymaya gidelim. Şimdi buradan düğmeye basalım. Hayır gitme. Hayır. Hayır. Aa! Evet arkadaşlar gidiyoruz. Şu anda çok güzel bir şekilde. Gerçekten bu çok iyi. O zaman devam edelim. <laughs> Ne yapıyorsun sen burada? Şimdi tekrardan kaydıraktan çıkalım. Kaydıraktan çıkmak da bayağı bir mesele. Bayağı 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 bir mesele. Bu çocuğun ha kendisi öyleymiş. Ha, ay! Gel benim üstümde zıpla gel. Buradan da kayalım. Ya şayet de buradan kaysanız. Oo. İnsan ölür. Yani o kadar. Şimdi merdivenden çıkalım. Merdivenden de çıkalım. Buralardan da kaysak kayalım. Kaymadan olmaz arkadaşlar, biliyorsunuz ki her insan kaydıraktan kayar. Her insan demeyelim de bazı insan. Bakın şu kaydırak, şu yeşil kaydırak kesinlikle kullanmalıyız. En son yeşilden kayalım bence de. Hoppa. Bak bu normal kayılacak şey.
Çıka çıka yorulduk. Çıka çıka. Hızla çıkmak varken niye ben böyle çıktım? Çocuğum çekilin şuradan. Çocuğum çekil diyorum. Tamam çekildim, sağ ol. Yine oturamıyorum. Hadi <laughs> beni izle. <laughs> Aa, çok eğlenceli. Bunu kesinlikle denemelisiniz. Şimdi kafeye gidelim. Ben menülere bakabilir miyim? Şunu alalım. Teşekkür abicim. Evet arkadaşlar. Bu videomuzun da sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer daha fazla bu videonun gelmesini istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup yorum atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.